Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bonetale'yi oynamaya devam edeceğiz. <clears throat> Bu arada arkada duyduğunuz ses şeyin sesi.
Sen sizden intikam almak için annem.
Filmin sesi. Evet, orta zorluğu açmıştık en son. En son orta zorluğu açmıştık. Ve level 1. Hadi bakalım. En son ortada mıydık hatırlamıyorum ama girmeye değer. Bu ifade üst üste 5 kez ölen birinin ifadesi. Oha, 5 oldu mu lan? Kullanışlı değil mi? Her parmak için bir tane. Ama yakında. Hazır mısınız? Hoba! Tek atıcı. Şu X1 ne anlama geliyor? Yeniden. Ha, yiyecek anlamına geliyormuş. Tamam. O X1 gitti şu an. Dur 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 dur. Dur. Bu fazla kolay oldu. <laughs> Ben kazanmışım XP. Oha. 100 bonus, yüzde XP. Lan dükkana girmeyeceğim, dur. Zaten param bile yok. Bırak. Oyna. Etkinlikler ne? Merak ediyorum. Eğitim. He, tamam, hatırlıyorum. Makineleri öğren. Hareket edin. Bu nasıl açılıyor? Kilitli bu. Geri. Geri. Level arttır. Evet, level. Orta mod level 2.
Ürkütücü. Carlos şunun pillerini çıkar hemen.
Bu ifade. Bu arka arkaya 6 kez ölen birinin ifadesi. No mutant bir elin parmak sayısı. Ama yakında. Hazır mısın? Hazırım. Gel gel gel. Bu sefer İki tane IC var arkadaşlar. Sol üstte bakarsanız görürsünüz. A2 IC'ni de en başta kullandı. Ben yapmazdım öyle bir şey. Çünkü ben Undertale oynamadım hiç.
Basmadı, biri bize pis bir şaka yapıyor. Bir yerde ip falan olmalı. Tamam, ip yok. Kar, bunu nasıl yapıyorsun?
Devam ki. Devamlayamıyorum ki. Heh. Easy peasy LeBron cheesy'sin kardeş. Bunun daha zor modu yok mu? Yüklen. Dosya. Yüklen. Dosya. Yüklen. Evet, dosyamız yüklendi. Oyna. Play. Play. Level upgrade. Level upgrade ettim.
Sanırım ondan kurtulduk.
Level 3. Bakalım.
En azından saçımdaki suyla yıkanmış oldu.
<clears throat> Bu ifade bu arka arkaya 7 kez ölen birinin ifadesi. Hey, bu iyi. 7 şanslı bir sayı olmalı. Kim bilir, belki de büyük bir ikramiye tutturursun.
Kötü, bana yumurta attı. Merak etmeyin Japonya'da bahar festivalinde kötü ruhları
Hazır mısınız? Gel bakalım, gel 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 gel. Arkadaşlar bende alıştırma falan yok. Direkt ultiyle dalarım. Siz de benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Adamın yemeği var ama ya. Hadi git. Ulti vakti. Öldü. Reklam. Hay reklam.
Hayaletleri korkutmak için
Neyse.
Bunu genellikle yılbaşında yaparız. Ama şimdi de deneyebiliriz bence.
Oha. 200 bonus. İlk gün için 100 XP. Tamam. Güzel.
Yani git buradan hayalet.
Evet. Oyna. Oyna. Hadi. Nasıl level upgrade yapamıyorum ya? Bir daha oynayacağım belli. Oynasana. Heh.
Merhaba ailem. Size Peru'dan ahi verde salsa getirdim. Evet, tavuğu getirin.
Hector çenesi düşük. Herkese söyledin mi? Salsa.
Tam konuşmaları biliyoruz. Kısa kes. Bu arada arkadaşlar kısa kesmesi için ekrana basılı tutuyorum. Eğer bir şeyi merak ederseniz de bu oyunda öyle oluyor yani. Hadi güç topla çabuk yetişecek. Oha adamın yemeği. Oha! Dünyanın en kısa öldürme şekli buydu.
Ne? Sadece Sergio'yu gösteriyor.
Beni göstermiyor.
Gösteriyor. Sergio, sen bu tavuğu tanıyor musun?
Uçuş okulunda bir tavuk oda arkadaşım vardı. Ama çiftliğe taşınmıştı. Bir daha ondan haber alamadım.
Evet.
Alfredo, sen misin yoksa?
Hayaletler sadece olduğunu ortaya çıkar.
Oyna bakalım.
Sergio, bu tavuğa yanlış mı yaptın?
Hayır, beni çok severdi Carlo. Yani rakiptik tabii ama...
Level 7. Level... Aa, zor mod. Friskin. Friskiyen yazıyordu burada ama. Ve babamın telefonundan da aynı oyunu bitirdim. O yüzden biraz bilgiliyim.
Sergio Casandra'dan dev öfkeli olması normal.
Bu ifade...
Kurtulmamızın tek yolu.
Ne bu ifade? Bu arka arkaya 7 kez ölen birinin ifadesi.
Çok az zamanım var.
Hayır bekle, bu kesinlikle 9. Üzgünüm. Yoksa 10 muydu?
Arabayı hedef alan biz değildik.
Eğer olaya bu açıdan bakacaksak belki...
Hazır mısınız? Bu hep en sonunda hazır mısınız diyor. Öl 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 öl. Allah, enerji bitti. Çabuk çabuk. Harbiden Frisk'le dövüşüyorum he. Sol üstte bakarsanız resimde Friskin. Ne oldu? Uh-oh. Bir şey oldu buna. Ne oldu buna? Lan. Göz karardı. Çare oldu. Yok, çare olmadı. Çare olamadı gerçi. Öldürdüm onu.
Hiç yardımcı olmuyorsun sakın.
Evet geldim. Kalp parçalandı ama.
Artık burada lütfen.
Pekala, artık ödeştik mi?
Yükle.
Sanırım ödeşmediniz. Bize anlatmak istediğin başka bir şey var mı Sergio?
Oğlum oynaya basıyorum, bu geliyor.
Şanslı günümdeyim. Her şey
Kız kız.
Acaba araba sana pislettin, doğum gününü mahvettin ve de cüzdanını mı çaldın?
Kız.
Evet, tekrar. Tekrar giriyoruz. Devam. Devam ki. Arka arkaya 10 kez ölen birinin ifadesi. Hey, tebrikler. Büyük bir oh. Bütün arkadaşlarını büyük bir partiye davet edelim. Pasta, sosisli sandviç ve... <clears throat> Bekle, bir şeyler doğru değil. Senin hiç arkadaşın yok. Hazır mısınız? Bekle bir dakika. Tamamdır. Frisk'in ölmesi için. Can aldı da canı boşa gitti. Çara, Çara. Bu Çara ya, Frisk olamaz bu. Aa, ulti açtı. Uh-oh. Uh-oh, stinky. Al lan sana uh-oh. Ha. Ha, kolaydı bu. Ha, dur dur dur. Geldim. Kırdı. Sen kazandın, XP kazan. Kostüm Flowey, karakter Flowey. Harita ilk konu. Dosya yükle bakalım, yükle. Yükle. Yükle bakalım. Oyna mı desem krediler, krediler. <laughs> Önce kredi. Önce bir kostüme bakalım. Flowey kostümü demişti. Flowey'in bir çiçek olduğunu, Flowey'in bir çiçek olduğunu düşünürsek bulmak çok uzun sürmez muhtemelen. Sandy ne alaka? Papyrus. Bu kim bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Örümcek. Başka yeşil sans. Buradan <laughs> oyunu bozdum. <laughs> Orada daha aşağı gidilebiliyormuş. Kostüm Flowey'in kostümünü bulamadım. Neyse.
Tam bir dakika Ozan. Menü. Menüye gel kardeş. Oyna. Yani başka diyecek bir şey yok. Oyna. Zor. Level arttır. İkinci seviye. Burada normalde Friskiyen yazıyor da. Çünkü ben babamın telefonundan da bitirdim oyunu. Friskiyen yazıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şunu durdurayım. Evet geldim. Bu ifade. Bu arka arkaya 11 kez ölen birinin ifadesi. Aşağı yukarı. Bu işte bir nüans var. Nüans ne demek bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden bakamayacağım. <laughs> Buradan sonra iyi sayabileceğimi sanmıyorum. Benim için say, tamam mı? 12'den başlayacağız. Ulti açtı. Hazır mısınız? Git. Oha, bu niye ilk çar oldu? Kaç! Bunun ışınlanma gücü vardı. Evet. Git. Git. Allah, güç bitti. <gasps> Git. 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 Tek atmasından korkuyorum ondan. Git. Git. Tek attı. Tekte aldı vallahi. Şey yapalım o zaman, biz de gidelim. Game over. Yeniden başlat. Bu ilk kaybedişim kardeş. Bu benim ilk kaybedişim. O yüzden dikkat. Dikkat. Allah. Takındığınız o ifade onu bir tanımla süslemeyeceğim. Vay be, ilk defa kısa kesti. Git. Işınlan sen be. Tamamdır. Uyu. Uyu. Hadi çabuk. Gelemezsin lan. Çara. Çara. Allahu Ekber. Ulti açtı. Gelme. Gelemezsin sen, gelme. Kanka sen bu partiye davetli değilsin. Git. Hayır. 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 Ya. Ah be. Son anda öldük. Son anda öldük ya. Tam da ulti açmıştım, o anda öldük. Evet o. Evet. Zormuş bu arada arkadaşlar. Sen gerçekten bir ucube misin falan diyor. Hazırım. Git. Şimdi. Bir dakika. Önce bir sen git.
Öl artık. Tam normale döndü. İyi. Güzel. Normaldeyken sıyrılma işliyor. O yüzden rahatım. Git. Allah, kaldık. Öldük. O şimdi bana yetişecek. Beni öldürecek. Yetişemedi. Yok et onu. Hadi. Yes. Başardık. Evet arkadaşlar, beraber başardık. Bu defa ulti açamadı. Hadi. Geç. Evet. Başardık. Ben kazandım. XP kazan. Ne dediğini gram anlamadım ama neyse. Bu oyunun gizemi falan yok mu ya? Merak ediyorum. Bonetale diyor. Gizemi yok bu oyunun bence. Galiba yok. Gizemi olsun isterim. Çünkü gizemli oyunlar genelde güzel oluyor. Hocam ben Zor'un birinci level'ını yensem olmaz mı? <laughs> Olmaz mı ya? Birinci level daha rahat. Tam birinci level'a girdim valla. Ondan kazandığım parayla üçüncü level'ı açacağım. Hile işte o, hile. Hile. He ya. Ney he ya? Bir şeyden dolayı sinirli görünüyorsun. Sanırım işimde oldukça iyiyim he? Dışarıda güzel bir gün. Kuşlar şarkı söylüyor, çiçekler açıyor. Lan devam etmedi. Ben devam edecek diye bekliyordum. Neyse ben devam edeyim.